Koronavirüse rağmen inadına biz üretmeye devam ediyoruz. Tabii burada devletimiz de sağ olsun bizlere 8500 üreticiye 20 milyon 135 bin lira TL buzağı desteğini üreticimize vermiştir. Gerek üreticiler olsun, gerek tüketiciler olsun hiçbir zaman ürünlerde aksama olmayacak. Tüketicilerin her zaman hizmetine sunulacak ürünlerimiz vardır. Biz üretmeye devam ediyoruz.
Buzağı desteklerimizi de ödedi. Sağ olsun. Ödemeye de devam ediyor. Ödemeler olmazsa biz olmayız. Devletimiz bize sürekli bu iade teşvikleri vermeye devam ediyor. Bu devam ettiği sürece de biz üretime inadına devam edeceğiz. Alabilir miyim başkanım hizmete?
Rüzgardan geldi.
Sen gel.